Arkadaşlar böyle ve bugün kanalımızın ilk videosuna hoş geldiniz. Kanalımızın ilk videosu bu. Kanalımızın Minecraft üstüne konulmuştu beyler. Şu anda bu ya benim altıncı videom ya da yedinci videom. Hepsi boşa gitti ya. Bir kere kapı çaldı. Ondan sonra yemek yiyoruz. Ondan sonra yemek yedik. Şimdi yemek yiyeceğiz. Şuradan ben alayım et biraz. Ye şunları. Doydun mu? Doymuşsun, tamam. Şimdi şuna gidelim bir. Şuna gidelim bir. Yaşamıt basak. Yaşamıt yeri var. Şuraya lapisi de koyalım bir tane. Aç şunu. Aslında ben birkaç kez mob öldürebilirim. Eğer bunu üçüncü seviye yapıp azıcık daha öldürdüm de ben bunları o o hala sıkıyor. O zaman ne yapmam gerek? Bunu ah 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 kaç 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 kaç. Şerefsiz. Üstümdeki ş- Şerefsize bak. Şerefsiz, şerefsiz. Ah, lan bana atınca bunlar yemez. Ah şerefsiz. Ay yeter lan. Kalın halim. Şerefsize bak ya.
Öldürdüm ben. Ay yanlışlıkla şeyden vurdum. Hapiste vurayım. Aslında biraz zor olur. Biraz bulayım da yapmam gerek. Arkasında acaba haince saldırsam mı? Böyle bir mallık yapabilir miyim ki? Bence yaparım. Video üç dakika olmuş. üç dakika yirmi beş saniye. Evet beyler, e, her gün bir video gelecek. Her gün video gelecek. E, hep böyle de. Ben şu üstümdeki ac acarım gerçekten sanıyorum. Her gün işte video gelecek, günlük vlog olsun, günlük oyun olsun işte. E, kanalımız Minecraft'ta kurulu bir kanal. İnşallah siz de beğenirsiniz. Minecraft Pocket Edition adamları mıydı? Öyle bir şeydi. Mesela bundan mesela yüzde elli mesela bundan sonra yüzde elli kesin ev kesin yok lan. Günlük vlog çekerim. Yüzde yüz çekerim ama bu, bu video fazla uzamasın. Çünkü beyler bunun render var. Ne render'ı lan? Ee, çünkü beyler bunun atılması var. İşte ondan sonra tutulması var falan filan. Dur lan şu içeri gireyim. Şöyle kapatalım. İşte burada renderlaması falan var. beş dakika oldu. Her neyse arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkürler. Twitter, Facebook kanalından o adam bu videoyu paylaşabilirsiniz. Hoş, hoşça kalın. Dam, dam, dam.